Herkese yeni bir günden selam arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, bizler çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden cuma. Ee, maalesef burada olduğumdan beri pek bir video çekemedim. Çünkü biliyorsunuz e, hastaydım. Ondan sonra annemler de zaten e, hasta. Ee, şimdi en son Kadir ve Sara e, mide bulantısı yaşamıştı. İlk ben yaşamıştım. Size anlattım zaten. Ee, ondan sonra onlara geçti. Şimdi onların mide bulantısı geçti ve büyük kız kardeşime geçti. Resmen böyle sıra sıra geziyor. Bilmiyorum nasıl bir e, hastalık artık ama e, korona da değil, hani test de yaptık. Sadece böyle bilinmez bir mide bulantısı. Hani midem hiçbir şey kaldırmıyordu. Ben de öyleydi. Tabii şu an geçti. Yine her şeyi yiyebiliyorum ama e, bu sefer de kardeşlerim de öyle. Umarım bir an önce iyileşirler, bilmiyorum çünkü bir şey de yapamadık burada artık. Günlerim de bitiyor. iki üç günüm kaldı, ondan sonra gideceğim. Normalde bugün Akif gelecekti ama şu an belli değil geleceği. Çünkü o da adı neydi ha, arabanın tekerlerini falan değiştirecek, yani o tür işleri var. Gelirse de zaten akşam gelecekti ama şimdi dedik hani hepimiz hastayız, o gelirse o da hastalanacak ve haftaya işi var. Hani iş yüzünden e, kranka da çıkamaz. Yani krank ne demek şu an? Yani şey, izne çıkamaz, aynen öyle. Çünkü e, işleri bayağı yoğun sonlara doğru geldikleri için. Bilmiyorum yani. O yüzden daha belli değil. Belki gelir, belki gelmez. Eğer gelmezse de ben artık e, pazar günü veya pazartesi eve giderim. Yani daha bilmiyorum ama öyle giderim yani. Zaten annemlerle de maalesef dediğim gibi pek bir şey yapamadık. Yani beraberdik ama yine öyle evdeydik. Ben de işte duşumu aldım şimdi böyle. Biraz kaşlarımı falan alayım dedim. Kendime geleyim dedim. Üstümde de <laughs> e, tayt var şöyle, annemin terlikleri. Böyle. Ne yapacağız bugün? Bir planımız yok. Sadece e, sonra bir eczaneye belki giderim. Zeyd Mirza'ya fitil alırım. O da zaten diş çıkartıyor ve aşırı huysuz. Gerçekten iki dişi çıkardığında hiç hissetmedim bile, fark etmedim. Ama şimdi böyle yukarıda dört tane birden çıktığı için bayağı hissediliyor yani, etkisini görüyoruz. Kendisi de bayağı rahatsız ve çok iş, iştahsız. Yani ek gıdayı hiç yemiyor birkaç gündür. Gerçekten deniyorum ama yemiyor. Ben de bir süre ara vermeye e, başladım. Çünkü dişleri yüzünden sanırım sadece mama içiyor. Mamayı da zaten yapınca yarısını içiyor yani. Gerçekten iştah kesildi. Umarım bir an önce düzülür, düzelir. Ona da üzülüyorum çünkü hani acı çekiyor, bir şey yapamıyorum. Böyle diş için hapları var bebekler için, onu veriyorum da yani artık yapacak bir şey yok. Dişler çıkacak bir şekil.
Böyle dediğim gibi eczaneye giderim. Belki fitil alırım onun için. Ve e, bir pay gitmem lazım. Çünkü Zeyd Mirza'nın maması az kaldı. Geçen Rossmann'da e, almamıştım çünkü emin olamadım aynı mama mı diye. O yüzden Bipa'da aynı benim aldığımın kutusundan varmış hala. O yüzden oradan alacağım. Böyle bir açılışı yapayım dedim. Şimdi zaten saçlarımı kurutacağım, açacağım bir. Bu şekilde.
Aç düt düt oku.
<laughs> Zeyd Mirza ve dayısı da burada.
Mirza kitap okuyor. Kitap okuyorlar.
Azat hemen gitmiş, kitap getirmiş. Değil mi?
Hı. Düt dütü getirmiş. Göster düt dütü.
Zeyd Mirza ile e, banyo ettiler. Değil mi anneciğim?
Evet.
Senin dişlerin çıkıyor değil mi kuşum benim?
Ee, o da rahatsız ablaları.
Oy oy dişlerin çık nasıl bakıyor anne?
Şey telefona bakıyor.
Azat.
Azat da ya, elinde azıcık yarası var.
Azat. Aynen azıcık yara kaldı ama ağlıyor. Ağrımadığı halde korktuğu için.
Oysa açık. Mahsus o öbür parmağını <laughs> tutuyor. Al al diyor.
<laughs> Aynen şimdi yinedir.
Ben de mahsus sarıyorum öyle hoşuna gidiyor.
Aynen çok komik.
Ya düt düt orada.
Aa bakın düt düt Azat düt düt okumuş orada.
Ya Mirza işte telefona bakıyor öyle.
Mirzoş niye öyle bakıyorsun? Bu arada arkadaşlar son koyduğum videoya o kadar çok yorum gelmiş ki e, Zeyd Mirza'ya keşke bir hediye alsaydın içim gitti diye.
Ne? He yazık. Valla ben de kızdım kızla.
Ben de vallahi hiç düşünemedim, kendimi o kadar kötü hissettim ki.
<laughs> Dedim ne dedoşu ne de annesi yazık onu almamışlar.
<laughs> O kadar kötü hissettim ki sonra video izlerken de bayağı masum masum bakıyor.
Anne anne sana bugün alır. Mirza dışarı çıkabilirsin hastayım.
Aynen Mirzoş'um ben bugün çıkacağım sana bir şey alırım tamam mı anneciğim?
Ama paket yapın yine.
Aynen. Anne niye böyle bakıyor bu?
Mesela sabah bize posta geldi. Azat sanıyor ona geldi. Yine paketi açıyor.
Ha, Azat da paket açmaya meraklı.
Acayip üzüldü, içine bir şey çıkmadı.
Aa, aha.
Ha, kitabını eline vurdun değil mi?
Eli açıldı.
Of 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 tam bir şey olmaz. Aa, açıldı diye. Sardım yine. Heh.
Azat korkma.
Heh, tamam pat bitti.
Bak dayı korkuyor sen ağlayınca.
He, küçük dayıya bak, hiç de uzanmak istemiyor.
Mimi. Mimi korkuyor. Azat bu arada Zeyd Mirza'ya dayı dediği için biz de dayı dedik.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Babi yok.
Babi gitti sana hipi hipi alacak Azat.
Azat hadi gel. Hadi kitap okuyalım. Masal otobüsü düt düt.
Baba sana hediye alsın mı yine? Ya.
<gasps> Yaşlı denizci ve küçük kayık.
Aa. He.
Dostluk.
Kayıka gidiyorlarmış Azat balık tutmaya.
Wow. Azat böyle resimlerine bakıyor, değil mi?
Ya.
Zeyd Mirza da bakıyormuş.
Aman.
Değil mi?
Seyit Mirza da okuyor Azat. Ya kayık yapıyorlar, bali bali tutuyorlar.
Evet, kayık. Bu arada Azat tüm lafların kısaltmasını söylüyor.
Aynı anası kestirmeden gidiyor.
<laughs> Kestirmeden gidiyor.
<laughs> Ya düt düt var, hepsi var.
Hı hı.
Kim varmış düt dütte say bakayım. Kim var orada? Dayı var orada. Bu dayıymış.
Azat Mimi'yi bir göster.
Buna diyor işte dayı.
Ha orada aynen.
<laughs> Başka kim var burada Azat? Hani hani ayı nerede?
<laughs> Azat koy annenin çiçeğini yerine. Koy abla elbiseleri gösterecek Azat. Koy ha. Bir de önüne otur ver diyor, elime ver diyor, oynayacak kızlar çiçeğimle. Azat bırak. Hadi koy içine de camın önüne indirelim, ablaya dekor yapalım Azat. Ya hadi tak oraya. Hadi tak oraya. Azat geri koysun içine, sesimizi bozmazsın. Hadi Azat'ım akıllı. Aferin. Bak sana elin zaten yaralı. <laughs> Aferin. Heh. Heh, camın önüne geri gelsin. Ya. Hadi, hadi sen, sen Mirzoş'a biraz kitap oku Azat. Hadi sen Mirzoş'a biraz kitap oku.
Evet arkadaşlar, bu arada e, bugün paket geldi. Doğan Moda'dan e, kıyafetlerim geldi. Size onları göstereceğim. Direkt zaten annemin adresine geldi. Çünkü annem de sipariş verdi. Yani oradan e, ona da sürekli zaten kıyafet oradan alıyorum değil mi?
Evet, çok güzel kalitesi var gerçekten.
Doğan Moda'dan. Ben de ilk defa oradan aldım ve gerçekten parçalarını çok beğendim. Size de göstereceğim. Ama tipim yüzünden kusura bakmayın. Saçım hala ıslak, o yüzden <laughs> Öne, önüme gelirse ya önüme gelir diye böyle taktım.
Zaten giyersen görürlerdi üzerinde.
Aynen, şimdi denemeyeceğim ama üstünde illaki göreceksiniz. Bu arada em, aldım.
Şöyle aşağı gel biraz Rümeysa.
Dur geleceğim. Şunu alalım.
Bence öylece getir. Mirzoş da öyle sana bakıyor.
Bu arada aldığım kıyafetlerin linkini size bırakacağım. Instagram'dan Doğan Moda, gerçekten kalpten tavsiye ediyorum. Hiçbir şekilde ödenmiş reklam değil. Kendim de kumaşını çok beğendiğim için sizlerle paylaşmak istiyorum. Böyle kapalılar için genelde ama açıklarda da oluyor.
Aynen açıklarda.
Ben biliyorsunuz şöyle şeyleri çok severim. Birinci parçamız şöyle bol bir e, hırka.
Aynen.
Lila renkte şöyle düğmeleri var büyük büyük ve balon kollu. Hatırlarsanız bunun bende e, buz mavisi de var ve siyahı da var.
Hani gerçek renkleri daha güzel.
Gerçekten evet.
Tabii kamera biraz farklı gösteriyor.
Çok severek giyiniyorum böyle şeyleri. Tam kışlık. Bayağı tatlı, güzel kombin edilir diye düşünüyorum. Birinci parçamız böyle. Şimdi ikinci e, takıma geliyorum. İki, ikili takım çok güzel gerçekten. Buna bayıldım.
Evet, ona bayıldık.
Şöyle göstereyim.
Hatta bu e, takımların çok farklı modelleri gelecekmiş dedi Rümeysa.
<laughs> Şöyle bir hırka. Evet evet gelecekler. Bakın şöyle.
Şöyle yakından göster, baklava dilimi demiştim bunun adı kız.
Baklava dilli, dilli, dilimi.
Dilimi. <laughs> Şöyle ekmiş ya.
Bak çok güzel, güzel çıkıyor mu?
He, güzel çıkıyor, canlı çıkıyor rengi bunun.
Evet, bu böyle hırkası.
Tam sonbahara uyumlu.
Aynen, bir de böyle biraz uzun olmaları gerçekten çok güzel. Altına da şöyle zaten ikili takım olduğu için direkt pantolonu da var.
Evet.
Böyle bol paçalı pantolonları komple bol ve kalın kumaşı var.
Şöyle triko. Bakın aynen kalitesini de yakından göstererek de.
Aynen, bu böyle ikili takım.
Hey.
Şimdi ikinci takımımıza geçiyoruz.
Ay yine.
Bu ikisi e, aynı model, sadece renkleri farklı. Bunlar da aşırı tatlı. Bunu hatta denedim ben.
Bu ara bunlar çok moda. Mesela çok kişinin üzerinde görüyorum.
Evet, modalar. Çok şık ve hem hem rahat hem şık duruyor bence.
Aynen şöyle boylarını göstereyim.
Şöyle.
Ve renkleri de çok güzel.
Hani ben bunu hem taytlarımla hem de gelen pantoluyla kombin ederim. Sizler de görürsünüz.
Yani neyle giymek istersen.
Ve rengi de çok tatlı bence.
Aynen. Hey. Dur açacağım dur.
Şu pantolonu. Bu arada bunlar standart beden değil mi? Ama çok sünüyorlar bakın.
Herhalde hı hı.
Bayağı sünüyorlar yani sizin.
Yani tabii benim kadar şişkolara olmaz da. <laughs> Normal şişkolara olur.
Evet.
Ama çok tatlı durdu. Sabah öylesine bir denedin ya Rümeysa üstüne.
Aynen. Pijamayla denemiştim. Ama çok güzel bak.
Ee, ama çok güzel. Aynen. Rahat yani işte giyin kışın gezin. Ne yapacaksınız başka?
Aynen. Bu da aynısı pembesi. Bunu daha açmadım.
Gül, e, fişne çürü mü?
Gül kurusu. Gül kurusu deniliyor.
Kurusu mu? He. Meraklının bakışı ya. <laughs> Ya şu meraklının bakışı ya. Anne modellik yapmış. Öyle senin annesinin çantasını da almış. Annesinin çantasını da almış bakıyor.
Hatta şu pembeyi bile üstüme giyineyim bence.
He, giy öyle bir şey olmaz, ne olacak? Altına boğazıyla da güzel olur değil mi?
Kazan var. Aynen boğazlıyla.
Dur Azat dur ablayı gösterelim.
Çok güzel gerçekten.
Aa, gerçek taytla da şık durdu. Yani bu taytla değildi tabii.
Başka bir taytla.
He.
Aynen.
Ama güzel durdu, yakıştı. Hey.
Evet.
Dur açacağım bak abla güzel giyiniyor ablası abisi.
Şöyle sizlere de fikir olsun.
Bak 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 dur şöyle gösterelim.
Bu şekilde. Bayağı geniş yani.
Hı hı.
Böyle.
Tam güzel işte kızlar hamileyken bile giyersiniz rahat rahat.
Bu arada. Aynen.
Hamiş anneler.
Bu da işte aynı pantolonu. Kapalılar için çok güzel. Giy çık resmen yani. Hiç öyle fazla uğraşmaya gerek yok.
Aynen.
Bak ne güzel.
Dur Azat onu da yakından çekelim.
Bu arada bunları satan kişi Almanya'dan eğer sipariş vereceksiniz.
Evet Almanya'da kızlar kargoları var.
Çok tatlı ya.
Yazabilirsiniz. Hatta WhatsApp numarasını Rümeysa yazacak sipariş hattının. Oradan sipariş verebilirsiniz.
Aynen. Aynen. Oğlum. <laughs> Bu arada arkadaşlar çanta Zeyt Mirza'nın elinde kalmış.
Şunu şöyle
Şöyle çantamız da var böyle bir tane. Normalde bej rengini alacaktım ama bitmişti. Şöyle e, içinden zinciri de çıkıyor. Böyle kartınızı, telefonunuzu rahatlıkla koyabileceğiniz bir çanta. Hani cüzdan gibi. Buradan böyle askısı da var. Oğlum oynuyor, o da oynasın. Değil mi anneciğim?
renkli ya hoşuna gitti.
Aynen. Birçok rengi var zaten çantaların. Dediğim gibi sayfalarını size etiketleyeceğim aşağı.
Kızlar kızlar kamerada babasıyla konuşuyor. Hey, nasıl özlemiş. O Aki Aki.
Baba geliyormuş oğlum.
Ne heyecanlı. Rümeysa yaklaştırsana biraz. Bak bak.
Ay kurban olurum ben sana.
Nasıl özlemiş babasını. Bak babişi çabuk gel Mirzoş'u götür babişi. Hı hı.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an dışarı çıkıyoruz biz. Erkek kardeşim, ben ve kız kardeşim. Yani dışarı çıkıyoruz derken de markete gidiyoruz.
Small market.
Ee, birkaç bir şey alacağız. Abur cubur belki. Bu aralar taktık zaten abur cubura. Dün de, dün de markete gitmiştik.
Ama belki alacağız. Para yeterse.
<laughs> Para yeterse. <laughs> Dün de markete gitmiştik. Bir şeyler aldık, yedik. Şimdi yine gidiyoruz. Annemlerin binası korku binası gibi. Ve tabii arabayla gidiyoruz. Erkek kardeşim buraya gelince zaten ben sürüyorum. Hadi gidelim. Bu arada karanlık oldu çünkü akşam. Bakın. Zeyd Mirza da evde uyuyor.
Bir de Türkiye'de şimdi saatler iki saat önde biliyor musun?
Aynen. Önde.
Ya.
Evet, şu an geldik markete. Burası Adek. Yani belirli bir şey almayacağız. Öyle bir... Aa, burada posta varmış.
He.
Siz buraya mı geliyorsunuz hep?
Buraya geliyorum.
Baksana, Kinda'nın kalendası sekiz euro. Çok pahalı.
Anne bir kere şey almıştı.
Ne?
E, bunun şeyi ama indirimdeyken.
Yine yılbaşı çikolataları. Onlar güzel oluyor gerçekten. Ee, Sara gel. Bu arada Akif gelecek arkadaşlar. Size önce demiştim belki gelmeyecek diye ama yolda şu an.
Sarkıtma. Drei Stück. Easy.
Gelince e, saat geç oluyor, dokuz, dokuz buçuk. O yüzden köfte ekmek yiyeceğiz.
Ya bunlar değişikleri.
Ama gelene kadar bir şey atıştırabiliriz aslında. Ne dersiniz?
Ah bu tamam.
Ben, ben dokuza kadar acıkırım ya. Oraya sonra mı Produktlere gidelim mi? Hani ne var ne yok. Aa Çin, aa makarna. <laughs>
O ne arkadaşlar? Ne yapalım?
Şimdi
Mozzarella. Şeyli yok mu? Böyle, aa şuradaymış.
ne?
Bunlar çok güzel. Bunlardan mı alsak?
Hangisi?
Curry.
Ha, curry'li gerçek güzel.
Aynen.
Curry'li güzel. Brokoli güzel.
Chicken taste, tavuk tadı diyor.
Hı.
Bu nasıl sence?
Çok güzel. Evde de Türk dükkanındaki var.
Kap. Asya snack. Hmm.
Hangisi güzel? Ben curry'li yiyorum çoğunlukla.
Ben de. Şu ikisini al.
Geçen de seninle şey yemiştik. Brokoli bir tamam.
Simiş yer mi? Hasta ya.
Evde de var.
Evde var mı?
Evet, Türk dükkanı.
Ha tamam. O zaman bize ikimize bağla. Kadir istiyor mu?
Evet.
Ne maksat?
Yine bir şeyler peşinde.
Domuz mu var?
Wow, mein Lieblingskaffee.
Bunda damız mı var ya?
Ama sadesi bitmiş. Göremiyorum.
Neyse.
Ha yo, buradaymış kafe latte. Şeyi değişmek sadece. Al kendini. Sen ne yapıyorsun?
Damız kontrolü. <laughs>
<laughs> Domuz kontrolü mü?
Azada kakao alacağım.
Kadir'cim ya. Jelatin kontrolü.
Kakao yok.
Kakao vardı. Şurada en son gördüm. Bak. Alex. Bir de Lisa var.
Azada da alırım. Alırım. Lisa neydi?
Vanilya.
Güzel midir?
Güzel.
Alex.
Ama tek soğuk içilince.
Azat'la beraber içeriz.
<laughs> Tüm detaylarına bakıyor, içinde ne var ne yok. Ne ki bu? Bence kesin vardır. Sen niye böyle değişik şeyler canın çekiyor ki? Hiç iştah açıcı durmuyor.
Benim de iştahım kapattı.
Çok merak ediyorum.
<laughs> İştahımı kapattı. Var mıymış?
Oo arkadaşlar tiramisu tiramisu. Bunlar hep alkol.
Onlar da hep alkollü.
Onlar alkollü.
Aynen. Ya bir şeye gidelim mi? Bir buzluk bölümüne, bu tarafa değil.
Almıyor mu kendine kahve?
Ne? Nein. Şimdi saatte içmem de. Şey.
Dükkanlarda bir şey yiyemiyoruz arkadaş. Hep damız gibi.
Aa, tortellini.
Ay, no, no chill.
Oh my god.
Ama bu, bu şeyli, prosciuttolu. Bak herkes bunlardan alıyor.
Hmm, canım çekti.
Hmm, chicken nugget.
Kremalı.
Pesto basilikum.
Hmm, bu da tomato mozzarella.
Oha.
<laughs> Abart. Neyse, Çin noodle aldık.
Ver şunu. Ver.
Çini çini çini. İçecek alalım eve. Buradan. Adek. Şey alalım mı? E, multi. Ama niye normal yok? Bu mandarinli. Oradaki.
Bitmiş.
Bitmiş mi? Gel elma suyu alalım o zaman. Apple.
Elmas mı?
Bir sarı kola alalım ya.
Şurada elmas.
Aman.
Ha, elma. Elma suyu almayalım mı? Apfel, Apfel.
Bir şey alalım ya.
Ne?
Elma.
Evet, elma.
Oha bana.
No, danke. Gönn dir.
Nein. Sie ja zum ersten Mal Banane ist
Kirazlı.
YOLO.
Evde hangi içecek var söylesenize.
Hiçbir tane.
Hiçbir tane mi?
Ya.
Fuse diye güzel.
Ya bayılırım.
Şunu alalım.
Ama herkes sevmiyor.
Allah hadi.
Ben çok sevmiyorum açıkçası.
Allah billahi.
O zaman normal iced tea.
Aynen, Rauch daha güzel.
Welche?
Kim Zitrone.
Ya çünkü ben içmiyorum zaten.
Benim için de gayet.
Yani pek içmem.
Enişte
O hepsini içer. <laughs> Burada ne var? Dondurma ama hassasınız.
Aynen dondurma yapsak Azat ağlar yemez diye.
O yüzden aynen alamayız. Pasta içim açılsın biraz dur.
Aa, sen bundan mı yemiştin bir kere?
Knödel.
Yo, simişti galiba.
Bilmiyorum. Ama en sevdiğim Bünyamin.
Oh my god.
Çok seviyorum ben onu ya.
Hatırladın mı Hofel'deki bu kirazlı pasta?
Evet.
Sarı kola alalım dedik.
Sarı kola. Fanta.
Bunlar hep jelatinlidir.
<laughs>
Hep damız.
Hepsi değil ama.
Yok yok hepsi.
Na lüg nicht. Dur bir şu tarafa gidelim.
Bunların içine altın mı satılıyor?
Dur. Chips alalım mı? Geçen bir chips aldık, hiç beğenmedim tadını. Beğenmedim, yine de yedim. <laughs> Canım chips istedi diye.
Pepperoni değil mi?
Ya pepperoni böyle çok acı, değişik bir geschmack vardı. Arkadaşlar biz tekrardan eve geldik. Şöyle mochi aldık. Mochi mi deniliyor, mochi mi? Mochi bence. Aynen mochi. Hindistan cevizli. Kız kardeşime bundan alıyormuş. Ben de bu bayağıdır çıktı yani, biliyorsunuzdur artık ama daha hiç denemedim. O yüzden şimdi deneyeceğim. Bakalım nasıl. Evet, şimdi tadına birlikte bakacağız.
Evet.
Azatcığım.
Ben çok seviyorum bu kokosluyu.
Hı hı. Bir de neyli var, mangolu falan var.
Man mangolu da var. Ama mangoluyu pek sevmedim.
Şey bu dedim. Hani şöyle yapayım.
Jetzt bin ich gespannt. Çok merak ettim.
Kutu şeyi de çok güzel.
Wow.
Çok güzel gözüküyor.
Ay çok merak ettim. Azat seviyor mu?
Azat biliyor musun? Yemedi, bebekti ben yedim. Böyle ısıracağım ama erimediyse inşallah, çok eridiyse güzel olmuyor.
Vallahi de.
Ne kadar geçmiş böyle
Auftau.
Şöyle bir şey.
Aynen. Çok güzel gözüküyor.
Ama
Hadi ısır. Heyecanlandım. Hindistan cevizini seviyorsan seversin. Ben çok seviyorum.
hmm.
Ulan altı ince son olur.
Sevdin?
Onu yine e, matkapla açacak biraz çukur yapacak onu.
Aynı şey gibi.
Schmeckt's? Ne?
Senin böyle şu bakalım yapmış.
Saray tat, lokması
Dedim böyle.
Hı?
tatlısı var ya, böyle küçük.
Ne yalan Adek'teki gerçek.
Evet, baba oğul kavuştu.
Yazık ya.
Oğlum baba geldi değil mi?
Elini nasıl kestim biliyor musun ha?
Daha yeni nasıl kahkahalar atıyordu.
Şunu nasıl Kanını durduramadık.
<gasps> Nasıl kahkahalar atıyordu. <laughs> Azad'ın pijamasını giydi
Kurban olurum, nasıl özlemişsin ya.
Ya lan çocuk bana da gülüyor.
faça olarak.
Yalan söylüyorlar Akif.
Azad'ın.
Seni kandırıyorlar.
<laughs>
Bana da çok gülüyor. Ben hareket ediyorum gülüyor öyle.
Ayşe.
Herhalde sakal var ya sen zannediyor.
Yo, gülüyor gülüyor, hepimize gülüyor da kahkaha böyle sesi fazla gülmüyor.
Bana daha çok gülüyor ama. Bırak kız, bırak o diyor.
<laughs> Vallahi.
Bana anam oğlum. Bunlara da yağcılık da inecek var hepsi kız yalan.
Evet canlarım, gördünüz Akif geldi. Biz yemeğimizi falan yedik. Ee, şimdi ben mutfağı toparlayacağım. Ondan önce bir videoyu kapatayım dedim. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun diyorum. Artık bir dahaki vloglarda görüşürüz. Yarın da zaten büyük ihtimalle dışarı çıkacağız. Çünkü şey belki alışveriş yapacağız Akif'le birlikte. İşte annemlerle gideceğiz. Öyle gidersek zaten vloglarım. Kendinize iyi bakın diyorum ve Allah'a emanet olun. Bay bay.